Selamun Aleyküm kardeşlerim. Hoş geldiniz. Hayırlı günler hepinize. Evet, bugünkü sohbetimizin konu başlığı İslam'da evlilik. Yani bugün e, günümüz çağındaki evlilik nasıl olmalı? E, bir eş kendini seçerken nasıl seçmeliyiz? Ondan sonra günümüz çağındaki bu evliliğin çok yanlış yerlere doğru gittiği ki hepimizin gördüğü bir şeydir. Evlilik artık sadece maddi bir olaya indekslendi. Bu çok yanlış. O yüzden e, bugün inşallah bunlara değinmeye çalışacağız. Evet, başlayalım inşallah. Evet, giriş. Evliliği zorlaştırdık, günahı kolaylaştırdık. Doğru mudur? Şu an bir evlilik bir milyon desek, yani günah da çok basit oluyor zaten. Bir milyonun yanında hani çok basit oluyor. Evet, günümüzde evlilik masraf, korku ve ertelenmesi gereken ağır yük gibi gösteriliyor. Annemize babamıza gittiğimizde şu an evleneceğiz dediğimizde bize sorduğu şey ne biliyor musunuz? Param var mı? Ya parayla alakalı bir durum mu sizce bu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem parayla alakalı bir durum demiş bu. Hayır. Bu olay şudur. Bir genç kendinde o sorumlu olabileceğini düşünüyorsa ve kendi dengine, hani var da davul dengi dengi olay, dengine bir hanım varsa onunla evlenmesi lazımdır. Evliliğin bazı durumlarda farz olduğu durumlar da vardır. Gençlere verilen mesaj çoğu zaman şudur. Önce her şey tam olsun sonra evlenirsin. Evini al, arabanı al, motosikletini al, şöyle olsun, böyle olsun. Oysa İslam'da evlilik bir lüks değil. Maddi güce endeksli bir statü de değil. Hayat bittikten sonra yapılan bir süs de değildir. Evlilik fıtra, fıtratın gereği. Yani hepimizin içinde evlenme isteği vardır. Hepimiz çünkü aşık olduğumuz için evlenmeyi de isteriz zaten. İmanı koruyan bir kalkan ve toplumu ayakta tutan bir temel ibadettir. Bak toplumu ayakta tutuyor. Niye? Biz nerede yetiştik? Bir ailede. E bizim bir ailemiz var. Bizim bir ailemiz ilk önce evlendi değil mi? İşte evlilikle bir aile oluşuyor. Aileden oluşan çocuklar ilerleme zamanında, zamanında onlar çocuklar yetiştiriyor. Ve toplum böyle oluşuyor. Biz bu işin... Evet, bugün sorun gençlerin evlilikten kaçması değil. Evliliğin gençlere zorlaştırılmasıdır. Şimdi mesela biz de öyleyiz. Evlilik diye aklımıza geldik mi ilk olarak aklımıza maddi durum geliyor artık. Niye? Ya çünkü bize öğretilen bu. Her gittiğimiz ortamda evlilik sadece maddi durum olarak ortaya atılsa ne olacak? Hepimiz maddi olarak düşüneceğiz. Ya gençler veya kardeşlerim, evlilik bir tek maddi bir durum değildir. Evlilik sorumluluk gerektiren bir şeydir. Bir çocuk yetiştireceksin ya sen. Çocuk çocuk. Yani bir tane ilerleyen zamanlarda bir genç insan olacak. Yani insanlar belki faydalı veya zararlı olacak biri yetiştiriyorsun sen. Bu yüzden hepimizin evlilik konuda bilinçlenmesi lazım. Evlilik ne için yapılır? Bunu bilmemiz lazım mesela. Evet, mesela evlilik zorlaştırılmamalıdır.
Günümüzde yaygın bir anlayış var. Erkeğin evi olsun, arabası olsun, mesleği garanti olsun. Bu beklenti kültürel bir anlayıştır. Dini bir şart değil. Farz değil bu bize. Yani ben evlenirken benim paramın, malımın, mülkü olması bana farz değil. Anladınız mı? Bu nedir? Şu anki kültürel bir insan, insan olarak kendi kafalarında oluşturduğu bir durum yani. Yanlış bir şey. İslam'a göre evlilikte asıl ölçü şudur bakın. İman, ahlak, sorumluluk bilinci. Ya bir insanın imanı yoksa ne yapıyorsun o adamla ya? Yani bizim aslında yaptığımız evlilikleri bile ahirette devam ettirebilecek insanlarla evlenmemiz lazım. Evet, bir de ahlak zaten. Ahlaksız insanlar ne yapacağız? Ya ben hadi bir erkeğim diyelim. Ben imansız bir, ahlaksız bir insansam hanımımı da dövebilirim. Hanımıma kötü şeyler de yapabilirim. Çocuğumu da kötü bir insana geçirebilirim. Sorumluluk bilincim yoksa mesela. Ya bunların hepsi düşünülmesi gereken şeyler. Yani bu sohbet aslında gençlerden daha çok yani yaşlı insanlara dinletilmesi, dinletilmesi lazım. Yani anne baba olmuş insanlara dinletilmesi lazım. Ben duyuyorum arkadaş. Mal mülk, mal mülk kafayı mı yediniz ya? Gerçekten sormak istiyorum. Ne derdiniz ya? Ya biz Büyükçakır köyündeniz. Kavbaşı kardeşlerimiz var burada. Bundan on beş sene, yirmi sene önceye kadar bizim köyümüzde daha araba denen bir şey yoktu belki de. Herkes kıt kanaat, Allah'ın verdiği ufak tefek nimetlerle böyle e, keçi sürmekle, çobanlıkla, şunda bunda şey yapıyorduk. Şimdi Allah-u Teala bize biraz nimetleri fazla verdi diye ne, bu, ne yapıyoruz biz yani böyle? Veya şunu vardı. Ben yirmi yaşında bir adam diye düşünelim. yirmi yaşındaki bir adamın ev araba istemek kolay bir şey mi ya? Sizce normal bir şey mi? Ya o genç ne yapsın? O genç borca girse borçtan sonra bile sıkıntı çekecek. Ödemekte şey yapacak, evinde huzur da bozulacak zaten. Ya bunların hepsi sıkıntılı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dinini ve ahlakını beğendiğiniz biri size gelirse onu evlendirin. Aksi halde yeryüzünde fitne büyük fesat olur. Kızınızı veya oğlunuzu, tabi genelde kızımız oluyor. Kızımızla evlenmek isteyen birisi geldiğinde bu adamın ahlakı yerindeyse malına mülküne bakın. Bir yerde bakılır ama bu kadar çok bundan sorun edilmez. Aslında herkes ölecek. Herkese malın mülkü veren Allah değil mi? Ben mi yanlış biliyorum bunu? Hepimizin itikadı böyle değil mi? Hepimiz iman ettiğimiz şudur. Malın mülkü veren Allah değil midir? E sen Allah-u Teala bugün sana verdi, ona da verebilecek yani. Ya bu işleri yapmak lazım. Evliliği maddi şartlara bağlamak gençler harama iter. Ya adam milyonluk para harcayıp evleneceğine. Ya inşallah öyle bir şey olmaz ama adam bin lira beş yüz lira para verip ya zina da yapabilir. Bu, bu söylemek istemem ama durum böyle. Ve bunu yapar.
Şu an o durumdan zaten gençler evlenemiyor ki.
Zaten öyle bak. Şimdi kendimizi düşünelim bunu bakın. Şimdi kafamıza şunu kuruyoruz. Ya bizde de var bu. Mesela ben bile evleneceğim zaman şunu diyorum kendi kafamda. Ya evim olması lazım, arabam olması lazım, şu olması lazım. Niye? Çünkü bize böyle bir şey dayatmışlar yani. Kültüre bir dayatma sanki farz bu, zorundayım ben bunu yapayım. Ya olmayabilir.
Ya bir kızla konuşmaya cesaret edemiyorsun ki bunlar isteyecek diye yani aslında.
He? Allah Allah. Gençler haram iter. Ya bir de Günah vardır, günahın büyüğü vardır. Yani bunu izleyen ablalarımız, dayılarımız, amcalarımız. Bakın e, gençleri böyle maddi durum olarak endeksleyince, gençler harama gittiğinde her gencin gittiği haramdan siz de günah payınızı alıyorsunuz. Böyle bir şey yapmanız toplumsal bir insan, toplumsal olarak insanları çöküntüye götürüyor. Gençler evlenmeyince haram çoğalıyor, zina çoğalıyor. Sonra gençler niye evlenmiyorsunuz? Ya sen <laughs> gençlere evlenmeyin diye sorma sen. Sen gençler evlendiremiyorsunuz ki, yapmıyorsunuz ki. Evet, zinanın yaymasına sebep olur. Zaten en büyük sıkıntı bu. Evliliği korkulan bir yüke dönüştürür. Rızık evlilikten önce garanti edilmez. Rızkı veren Allah'tır. Ya rızık her zaman her türlü verecek. Yani parası ol, adam evlense de evlenmese de bir şekilde yiyip içecek. Allah-u Teala rızkı garanti etmiş. Bizim korkmamız gereken imanlı bir hayat yaşamak. Rızıktan yani korkmamamız lazım. Evlilikle çalışacağız. Ama yani mal mülkle de artık insanların şey yapmayacağız ya. Evet. Allah'ın evlilikte muradı nedir? Bakın bir bizimkine bakalım, bir Allah'ın evlilikte muradına ona bakalım. Bakın. Allah Teala evliliği yalnızca neslin devamı için değil, kalplerin huzuru için yaratmıştır. Dünyadaki cennet insanın ailesidir. Doğru mudur? İnsan kendi evinden başka yere rahat edemez. Evlilik de bu yüzden var. Allah Teala bize kendi dengimiz birini evlendiriyor. Çocuklarımız oluyor. Mutlu bir hayat. Zaten dışarıda dünya zor değil mi? Hep imtihanlar. Bari adam evine gidince rahat olsun, mutlu olsun. Ama biz ne yapıyoruz? Adam evine gidince daha çok mutsuz oluyor ya. Şu parası, bu parası, şu mutsuzluk, şudur budur. Çünkü niye? Evlenirken dikkat ettiğimiz şeyler bizim sadece mal mülk oluyor. Aldığımız eş de, e tabi adam mal mülkü var, adam ahlaksız olabiliyor. İnşallah herkes ahlaklı olsun ama olabiliyor. Ve sorunlar çoğalıyor. Evet, ayet-i kerimede buyuruyor bak. Rum suresi yirmi birinci ayet-i kerime. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için eşler yaratması ve aranıza sevgi ve merhamet koyması onun ayetlerindendir. Allah Teala diyor ki ben eş yarattım size. Onlarla huzur bulun, mutlu olun diye. Bu ayet bize şunu öğretiyor. Evlilik huzur içindir. Sevgi ve merhamet merkezdedir. Evlilik Allah'ın ayetlerindendir. Allah'ın evliliğin ertelenmesini değil, kolaylaştırmasını istiyor. Bakın Nur suresi otuz ikinci ayet. İçinizden bekar olanları evlendirin. Bu bu eşi ayet kime? Bizim yaşlılarımıza değil mi? Bizim büyüklerimize değil midir? Bundan on sene sonra da bize de geçer. Veya şu an bize de geçerli. Ama biz ne yapıyoruz? Gençler evlenmesin. Harama gitsin diye elimizden geleni yapıyoruz vallahi. Bizim Allah'a iyi maşallah yani. Çok ya çok güzel.
Kötü yola zorluyorlar gençler.
Değil mi? Şu an gerçekten böyle yapmaya devam edersek büyük sıkıntı çıkacak zaten. Bu emir sadece gençlere değil, anne babalara, ailelere ve topluma yöneliktir. Arkadaşım, amcam, dayım, emmim hepimiz için bu durum geçerlidir. Çocuğunu ahlaklı, imanlı biriyle evlendirmek zorundasın. Allah-u Teala'nın sana verdiği sorumluluktur bu. Mal, mülkü olan insan evlendirmek zorunda değilsin. Ya bu acayip bir durum ya.
Evet, rızık endişesi ve Allah'ın garantisi. Gençler evlilikten neden kaçıyor? Çok basit. Mal mülkten dolayı.
Ekonomiden
<laughs> Paramız olmadığı için kaçıyoruz yani, basit. En temel sebep maddi korkular. Ya normalde şu olması lazım. <clears throat> Gençlerin korkusu olması lazım. Ya ben acaba evlilik yükünü yükleyebilecek kadar sorumluluk sahibi bir insan mıyım? Dan çıktık biz. Ya benim param var mı? <clears throat> Oysa Allah bu korkuya açıkça cevap veriyor. Bak maddi korku Allah Teala şöyle diyor. Eğer para zenginleşir diyor evlendikten sonra. Ya paradan korkmamız bizim büyük sıkıntı ya. Hani Allah'a güvensizlik. Rızık maaşa bağlı değildir. Evliliğe engel değildir. Allah'ın vaadidir. Evlilik rızkı daraltmaz, bereketlendirir. Kahramanmaraş depremi oldu değil mi? O depremde kaç kişinin arabası gitti?
çok.
Hadi diyelim bugün biz ahlakı kötü ama mal mülk olan birinden çocuğumuzu verdik. Bir deprem olmayacağını kim biliyor? Oldu diyelim. Mal mülk her şey gitti. Ne olacak sonra?
Her şey yalan.
Ne olacak yani? Ve bitti. Yani biz vallahi biz böyle yapmamız tamamen saçmalık ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evlilikteki muradı nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nikah benim sünnetimdir diyor. Yani sünnetten ve temel ilkeyi koymuştur. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın ya. Bu hadis-i şerifi bilmeyen var mı? Herkes biliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evliliklerinde, evlilikler şöyleydi. Nikahı sadeydi. Mehir ulaşılabilirdi yani. Mehir de şöyle uçuk kaçık bir şey değildi. Düğünler gösterişsizdi. Ya düğünler zaten ayrı bir konu da. Bereket çoktu. Bugün ise mehir zor. Düğün masraflı, ev araba şart. Bu anlayış sünnet değil, kültür dayatmasıdır. Bu bir de bir yerde Allah'a isyandır. Allah Teala diyor ki, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedikleri kimin dedikleri? Allah Teala'nın değil mi? Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kolaylaştırın, zorlaştırmayın diyor. Biz
Tam tersini yapıyor.
beş mi altın lazım ya, on olsun bu sene ya.
Altın kemer takıyor görmem mi?
Ya abi görmüyor musun ya? Eş seçiminde ölçü ne olmalıdır? Bakın, bu da bize geliyor. Bunu iyi dinlememiz lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kadın dört şey için evlenir. Bakın iyi dinleyin. Malı, soyu, genelde şu an güzelliği ve din için evlenir diyor. Sen dindar olanı seç. Dindar olacağını tercih ediyor ve rahat ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama şöyle bir şey var beyler. Dini güzel bir insanı bulduk. Salih bir insan ama sevmemiz de lazım.
Tamam.
Yani çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradaki bu dört olaydaki dindarlığı seç, diğerlerine bakma demiyor. Sana güzel geleni de bulmaya çalış. Yani sana denk olanı bulmaya çalışacaksın. Bunun için de araştırmak lazım. Ve bir de şu var. Bugün sen nasıl bir insansın? Ben ahlaksız, kötü bir adamsam kimse kusura bakmasın. Allah-u Teala bana tertemiz bir eş nasip etmeyecek. Ya bunlar genelde böyle olur. Niye mesela ayet-i kerimede geçmiyor mu? İyi kadınlar iyi erkeklerle. Kötü kadınlar kötü erkeklerle. Biz bugün iyi olursak eşimiz de inşallah Allah'ın izniyle iyi olacak. Ona göre kendimiz de iyi olması lazım.
Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela Tirmizi'de geçen bir şey hadis-i şerif diyor ki ahlakından ve dininden razı olduğunuz biri gelirse evlendirin. Bu hadis-i şerif anne babalara. Kızınıza veya işte erkekler veya şeyde fark etmez bu. Evinize sizinle evlenmek isteyen birisi geldiğinde ahlakından ve dininden razı olduğunuz kişiyle evlendirin diyor. Biz neyle evlendiriyoruz? Arabası son model.
Üç anahtarı.
Üç anahtar bak. Üç anahtar da ayrı bir sıkıntı. Ya üç anahtar ne ya?
Ne kadar saçma ya.
Ya üç anahtar ne ya? Bunu ben çocuğumun iyiliğini istiyorum diye söyleyen insanlar yanılıyorsunuz. Öyle bir şey yok.
Sadece çocuğu zor duruma sokuyor. Psikolojik mi psikolojik bozuyor.
Ya senin çocuğun bugün senin kızına geldi. Ben senin kızına ev verdim, araba verdim, evlendik. Yarın bir gün senin erkek çocuğun olsa aynısını istesen ne yapacaksın abi? Veya şunu düşünelim. Ben ahlaksız biriyken malım mülküm var da ben evlendirmek sen kızın iyiliğini istemiş mi oluyorsun? Ben yarın bir gün Allah korusun mesin. Yani Allah Rabbim nasip etmesin de kızını dövsem, ona evde yani psikolojik şiddet yapsam bak. Hadi diğer türlü şiddeti biliyorum hadi tamam da psikolojik şiddet.
Eziyet etsen.
Ya ahlaksız ahlaksız hareket yapsam bunun hem bir türlü şey görmüyor muyuz ya? Görmüyor muyuz bunları biz? Bir türlü şeyler var görüyoruz ya.
Şu an, şu an mesela adam öyle inşaatta huzur buldu, adam inşaata gidiyor geldi yok.
Ya niye? Adam hanımından kaçıyor.
Aynen öyle.
<laughs> İşte hanımı da erkenden kaçan var.
Çok örneği var bizim burada.
Hanımı da erkenden kaçan var. Ne olacak böyle bu durum?
Aynen öyle.
Ya millet kafayı yedi kafayı. Evleneceğim diye, ev araba alacağım diye ya. Millet artık inşaat köşelerinden gelmiyor geri ya.
Bir hırs oluyor.
Bazı insanlar artık kendini yaratmaya başladı bu durumda.
O da var daha, o da var. Bak diyor ki mesela Mutlu evlendi. Beş tane altın vermiş. Ben altın vereceğim. Oğlum sen iyi misin ya?
Ben de almak isterim. Mesela o kadın der ki ben de o altından isterim.
Yani ne eksiğim var diyor.
E oluyor tabii oluyor bu.
Altın kemer dedim ya biraz, duymuyor musun sen?
Mesela mesela o araba almış, onun kocası araba almış, ben de araba isterim.
Ha bak.
Aynen öyle.
Ev almış, ben de ev isterim.
Şimdi der Hasan arabası var. Mutlu'nun bir şey yok. Ben Hasan yanında da Mutlu ne işim var?
Aynen öyle.
Eee adam böyle diyor.
Ama ben pisliğin tekiyim, ahlaksızın tekiyim. Ama adam onu düşündüğü yok.
E ne olacak alakası? Ya malla mülkle evlilikle, evlilikle <clears throat> bunun ne alakası var? Bak şu olabilir.
Şu an devir gerçekten öyle. Çok kötü yani.
Şu, şu olabilir. Elbette ki hepimizin Müslüman malı mülkü olsun inşallah. Rabbim hayırlısını versin. Hatta bir azaltmayacak şekilde.
Aynen.
Güzel şekilde. Yani insan kanaat etmeyi bilecek. Var olsun. Güzel bir şey. Ama bu illa farz değildir. Evimize düzgün bir insan geldi. Malı mülkü bugün eksik olabilir. Bir şey oldu. Ya evlendirmeye çalışın. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu örnek vermiş. Hiç hiçbir hadis-i duyduk mu? Ya mal olanla evlendirin diye bir şey duyduk mu? Yoksa demek ki bu Allah ve Resulü'nün istediği bir şey değilse yapmayacağız arkadaşlar. Bizim dini boyutumuz Allah ve Resulü bir şey demişse biz ne yapacağız? Onu yapacağız. Evet bak diyor ki bak çünkü mal gider. Gitmiyor mu? Deprem oldu gitti. Güzellik kırktan sonra yok.
Bir de
Ya da o da gidecek. Makam o da gider. Gitmiyor mu? E gidiyor. Ama iman ve ahlak kalır. Bizim ölçümüz iman ve ahlak beyler. Vallahi iman ve ahlak. Alacağımız kadın da böyle, evleneceğimiz kadın da böyle olmalı. Biz de böyle olmalıyız. Kız kardeşlerimiz de böyle yapmaları lazım.
Evet. Zaten çok eşlilik ve dört kadın olayı var bir de. Yani bu İslam'da geçiyor ya. Dörde kadar cevaz verilmiş. Yani bazı durumda. Bunu da bir açıklayalım. Çünkü bu da kafa karıştıran bir olay. Kur'an'da dörde kadar evlilik izni vardır. Ancak bu bir emir değildir. Yani Allah-u Teala illa ki dört tane kadın alacaksın demiyor. Bir, keyfi bir hak değildir. Keyfine göre değil bu iş. Üçüncüsü, şarta bağlı bir ruhsattır. Biz sağlayabilir miyiz?
Hayır.
Ne o zaman? İnşallah bir tane. Zaten biz ikinci o ne de desek döverler şimdi bizi.
O da bir üç anahtar ister ya.
<laughs> Üç anahtar, altı anahtar oldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu ayetin özü. Maddi ve manevi ve duygusal adalet şarttır. Eşler arasında. Adaletin zor, zor olduğu özellikle vurgulanıyor zaten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençliğin büyük kısmını. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elli dört yaşına kadar tek eşliydi. elli dört. Zaten elli dört yaşından sonra bir insanın şehvani bir durumu kalır mı?
Tamam mı?
Kalmaz. Demek ki onların yaptığı bütün evliliklerin hepsi bir hikmet. Bir kabile ara bulmak için veya bir kadın kocası ölmüş, üç dört tane çocuk ortada kalmış, e, malı mülkü yok, bir şey yok.
Zor durma bırakmam.
E, gariban e, ne yapacak? Alıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem himaye ediyor. Çok eşlilik toplumsal zorunluluklar sebebiyledir. Savaş oldu. Oldu Büyükçakır köyünde. Bir sürü erkeğimiz Allah rahmet eylesin şehit oldu. Kadınlarımızın birçoğu dul kaldı. Ne yapacağız? E, kendini geçindiremiyorlar da.
Böyle
Bu arada heves, heves ve şehvet için değil zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Günümüzde adalet sağlanmayacaksa tek eşlilik esastır. Zaten biz ikinciyi zor yani nerede imkansız o iş. Gerek yok yani Allah'ın izniyle.
kadınlar için ne kadar kolay bir şey benziyor.
Kadınlar için çok kolay bir şey ikinci bir eş olmak.
Diğer bir konumuza geldik. Boşanma. Helal ama Allah-u Teala'nın en hoşlanmadığı helal. Boşanmada büyük sıkıntı niye? Düşünelim mi?
Bizim zaten devirde en çok olan şey boşanma.
Niye boşanma oluyor Mahmutcuğum? Çok basit.
Geçinemiyorlar.
Maddi durum. Adam diyor ki, bu kadın düşünüyor ki ya bunun parası var. Ya adam da diyor ki ya bunun güzel. Ahlakını hiç kimse araştırmıyor. Sonra öyle gidiyorlar, anam bu nedir? Adam ahlaksız, kadın ahlaksız. E ne kadar geçinecekler? Geçinemeyecekler. Boşanmalar kime zarar gösteriyor? Çocuk varsa vay garibim onun haline. Vay vay garibim vay, vay garibim vay.
Çocuklara, çevredeki insanlara ve yani kötü örnek oluyorlar.
O kadın boşandı mı o çocuğun, o çocuğun hali ne olacak? İşte Allah Teala diyor ki boşanmaları helal ama sevmiyorum diyor. İslam gerçekçidir. Her evlilik yürümeyebilir, doğru mudur? Zaten birçok evlilik şu an yürümüyor. Bir araştırın var ya, şu an TÜİK verileri falan var. Öyle bir boşanmalar arttı ki yani bildiğiniz gibi. Bu yüzden boşanma helal kılınmıştır. Ama Allah-u Teala katında en sevimli helaldir boşanma.
İyi geçen bak Yayhan'da biri mahkemeye gitmiş, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Kadın daha yeni evlenmiş, üç ay sonra boşanmış. Boşanma davası açılmış. Daha üç ay olmuş yani.
Ya işte Adam veya kadın biz yanlış bir karar veriyor. Tabi bunu olabilir ama genel olarak şu oluyor. Maddiyata veya güzelliğe bakılıyor. Adam, kadın diyor ki bunun maddiyatı güzel. Parası var.
Aynen öyle.
Kadın da, adam da diyor ki ya bu güzel kadın. Ahlakına bakılmıyor, ne oluyor sonra? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dindar ve ahlaklı olanı seçin diyor. Niye diyor anladın mı? Allah katında helallerin en sevimli boşanmadır. Neden? Aile yıkılır, çocuklar zarar görür, toplumda güven sarsılır. Oluyor mu? Mesela diyoruz ya evlenmenin manası var, herkes boşanıyor diyor mesela. Ama zulüm varsa, şiddet varsa, din ve can güvenliği tehlikedeyse boşanmak bazen bir kurtuluştur. Evet, gençler evliliğe teşvik edilmelidir. Seçeceğiz ama inşallah yaşlılarımız da bir şey yapacaklar.
O işte bu. O işte bu devirde çok zor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ey gençler topluluğu, kimin evlenmek gücü yetiyorsa evlensin. Çünkü evlilik gözü haramdan korur, iffeti muhafaza eder. Evlilik nefsi terbiye eder, kalbi huzur erdirir, toplumu ahlakını korur. Zina büyük bir günahtır. Evlilik olmazsa, bir gençle e, yanlış yollara saparsa, ki evliliği evlenemediği yüzünden yapıyorsa, bu evliliği kim zorlaştırıyorsa onun günahı onun boynunadır. Bu günah da öyle küçük ve ufak bir günah değil, toplum zarar görüyor. Zina toplumu yıkan bir durumdur. Öyle değil midir ya?
Yo.
Çok kötü bir durumdur. Ve o yüzden özellikle genç insanlarımız bu evlilik olaylarını gençler, gençlerimize teşvik etmeli ve bu işi kolaylaştırması lazım.
Ne çıkma abi.
Yoksa büyük zarar göreceğiz. Daha görüyoruz ya.
Sen zorlaştın mı olsun?
Değil mi? İnşallah. Vallahi inşallah yani. Hepimizin niyeti ama hep ya mantıklı düşünelim. Benim kızım var. Düşünüyorum. Benim kızım var. Bir tane genç geldi. Bu adam malı mülkü var. Ama bu adamın tamam mı? Neyi var? Ahlakı yok. E bu adam ne yapacak benim kızımı sizce? Mal mülk verecek. Ama ne yapacak? Belki dövecek. Belki ona psikolojik baskıda bulunacak. Ne olacak sonra biliyor musunuz siz? Benim kızım ya kafayı yiyecek. Ya sonunda ben boşanıp gelecek. Ya bunlar hep büyük sıkıntı. Evet, zina sadece iki kişinin meselesi değildir. Mesela İsra suresinde bahsediyor ki zina yaklaşmayın çünkü o hayasızlık ve çok kötü bir yoldur diyor. Zinanın zararları aile yapısını bozar, nesebi karıştırır, kalbi karartır, toplumsal güveni yok eder. İslam ise zinayı değil, zinaya götüren yolları bile yasaklar. Yani yolları bile yasaklıyorsa demek ki efendim şu şimdi sen evlenemezsen
Ve Götürün yolda ne? Yolda ne? Yolda bir. Evet.
bir milyona evlenir de beş yüz liraya zina yapabiliyor olursan zinanın önü açılmış olur mu olmaz mı? Olur işte. Bu kadar basit aslında. Evet. Düğünler nikahı gölgelememelidir. İslam'da asıl olan nikah, düğün ise bir ilan ve sevinç meselesidir. Nikah şudur. Ben şu kızla evlendim. Duyurmaktır. Nikahın amacı budur. Ama bizim düğünlerimiz nasıl? Kaç binler para harcanıyor ya.
Nasıl ahlaksız durumlar oluyor? Alkoller, bir sürü işler ortada dönüyor. Erkekler çıkıyor oynuyor, kadınlar izliyor. Kadınlar oynuyor. Kadınlar, kadınların oynaması ne ya?
Kadınlar da oynuyor yani.
Ne kadar saçma.
Kadınların oynaması nedir arkadaş? Yani bu nasıl bir iş ya?
Erkeklerin arasında şimdi oynuyor.
Hadi diyelim benim bir eşim var. Bana dışarıda birisi gelse dese ki ben eşini çıkart da şöyle bir oynar, bakalım mesela oynasın dese. Ben ne yaparım o adamı? Ya öldürürüm ya öldürürüm. Ama biz ne yapıyoruz? Ya biz iyice kafayı yedik ha. Vallahi biz iyice kafayı yedik. Düzelmemiz lazım acilen yani. Nikahın en bereketlisi masrafı en az olandır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor bak. Ne kadar güzel bir hadis. Masraf en azı en bereketlisi. Bugün birçok düğün israfla yapılıyor, borçla yapılıyor, tesettür ihlali içeriyor, haram eğlenceler doluyor. Ya Allah'ın razı olmadığı bir işte. Sonra sen mutlu mu olacaksın sanıyor? Niye diyor? Bir kere evleniyoruz. Çıkayım oynayayım. Eşimle bir dans edeyim. Ya senin eşin sen nesin? Artık helalisin. Onun namussun. Sen nasıl eşiğin namusunu ayaklar altına alıyorsun ya?
Yani.
Nasıl ben bunu bacım sen? Çıkıyorsun oraya oynuyorsun. Bin tane erkek izliyor. Bu nasıl bir nasıl bir durum bu ya? Bu böyle olmaz arkadaşlar. Bu vallahi yanlış bir şey bakın. Acayip yanlış bir şey ya. Bakın bir kadın bir koca evlendiği zaman kocasının namusu olur, babasının namusu olur, annesinin namusu olur, erkek kardeşinin, abisinin namusu oluyor, çocuğunun namusu oluyor. Bir tek kendi namusunu çiğnemiyor yani o kadın bunu yapınca. Ne yapıyor? Bütün hepsinin namusunu çiğniyor. Sonra ne oluyor? Bir tane kadın çıkıyor, oynuyor, kimse bir şey demiyor. Yarın iki oluyor. Sonra çıkıyor top sahasında yirmi tane dans ediyor. Ne olacak bunun sonu? Biz nereye gidiyoruz yani böyle? Biz Amerika mıyız? İngiltere miyiz? Kardeşim. Sonra dersin yana yakılana. Ya bizim çocuk niye böyle oldu? Yetiştiremedin çünkü. Huzur getirmez. Bereket getirmez. Stres ve tartışma getirir. Sade nikah güçlü bir evliliktir ya. Evet. Sonuç denge dini İslam. Evlilik kolaylaştırılmalı kardeşim. Bunu acilen yapmalıyız. Düğünler sadeleştirilmeli. Maddiyat putlaştırılmamalı. Adam Allah'ın istediğinden daha çok bu adam malı mülkü var mı diye kafayı yiyor ya. Evet, gençler harama itilmemeli. Gençler harama itilmeyecek ne olacak? Evlilik kolaylaştırılacak. Bakın, gençlerin her harama evlenemediğinden dolayı her harama girişinde bu işleri böyle nasıl, nasıl diyeyim böyle maddiyatı zorlaştıran insanın her bir günahını alıyor. İslam'da bir kaide vardır. Doğru bir yol açarsan o doğru yoldan gidenler senin ondan sevap alırsın. Yanlış bir yol açarsan ne olur? Onun günahından sen de alırsın. Evet, evet. Nikah teşvik edilmeli. Zina sıradanlaştırılmamalı.
Allah'ın muradı evlilikte huzur, merhamet, iffettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolu ise nikah kolaylaşsa toplum korunur. Nikah zorlaşırsa haram yayılır. İslam merhamet ve denge, denge dinidir. Yani bizim bunu anladığımız. Biz Müslümanız. Bizim kaidemiz Allah ve Resul'ün yoludur. Doğru mudur? Var mı başka bir şey diyecek? Herkes bunu diyor değil mi? Herkes düğünün başında isterken kızın diyor ki Allah'ın emriyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kavliyle kızını istiyor.
Peygamber.
Az sonra ne oluyor? Ebu Cehil'in yolu. Az sonra Firavun'un yolu. Az sonra Hristiyan'ın yolu. Az sonra Yahudi'nin yolu. Düğün böyle olsun, oynayalım, çat pat olsun. Ne oluyor ya? Biz Allah'a dönmemiz lazım acilen. Acilen gençleri de bu haram yollarına itmemiz lazım. Ya zina çoğalınca ne olacak? Allah-u Teala'nın üzerimizdeki bereketi gidecek ya. Bu kadar zorluk bu yüzden oluyor. O yüzden lütfen herkese duyuruyorum yani bu videoyu paylaşsın. Yaşlarımız dinlesin ve mümkünse karşı çıkalım arkadaş. Karşı çıkalım. Hayır abi ben almıyorum ev araba. Almıyorum. Evine arabasına kız veren mal mı veriyor kız mı veriyor? Mal mı veriyor kız mı veriyor? Bana sor söyle. Senin kızın benimle evlenecek. Araba niye veriyor, evine mi evlenecek? Ne oluyor bu iş? Nereye gidiyor bu iş? Nasıl bir mantık? Evet, evlilikle ilgili e, sohbetimiz, konumuz bu kadar inşallah. E, Allah rızası için El Fatiha.